Merhaba arkadaşlar, ben Aslan, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum biliyorum uzun süredir video gelmiyor ve ben kısa bir ara verdim. Biliyorum çok özlediniz beni, videolarımı falan çok özlediniz. Ve bugün artık bu özleminizi gideriyorum. Artık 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 videolara artık çatır çatır video droplamaya devam edeceğiz. Ee, ve değişik oyun videoları çekeceğiz. Bazen mizah videoları çekeriz. Bazen de Galatasaray edit tabii ki de, zaten benim YouTube kanalımın konusu bu. Ve bugün bomba bir oyunla geldim arkadaşlar. Bomba bomba. Siz hangi oyun tahmin edin? Siz hangi oyun olduğunu gösteriyorum. Bugün efsaneler efsanesi, krallar kralı Tommy Baba'nın Tommy Baba'nın oyunu G T A Vice City oynuyoruz. Uuu, bu arada orijinal değil söyleyeyim, Defne versiyonu ama olsun. Neyse, neticesinde bugün G T A Vice City oynayacağız. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz G T A Vice City oynamaya başlayalım. Hemen oyunumuz açılıyor. Defne Editon tabii ki de. Neyse, orijinal kadar iyi olmasa da yine de bu da çok güzel bir oyun. Ve Rockstar Games logosu görünüyor. Rockstar Games. Aa, bir şey yazıyorlar. Loading. Load Vice City. Please for playing time. Oo. Harika başlıyor gerçekten oyunumuz. Uhu, ve Vice City'nin ünlü palmiye ağaçları ve logosu. Uhu. Harikulade bir oyun gerçekten.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Bugün görev yapmayacağım. Kendi halimde takılacağım bu Vice City'de. Ama eğer ki kanala abone olup videoyu beğenirseniz söz veriyorum ki görev yaptığım videoda olacaktır. Hemen başlatıyorum oyunu. Ben bu oyunu önceden de oynamıştım. Zaten dün yükledim. Dur. Şuradan bir çıkayım. İlk defa geldik. İlk defa oynamadığımı zaten söylemiştim. Ve yağmurlu bir akşamda Tommy babam, Tommy baba, uhu, işte Tommy Vercetti, Tommy baba. Harika görünüyor gerçekten. Ünlü müzikle beraber. Neyse biraz oynayalım. Bir tane sarhoş veya bu kim lan?
Papa no Liggy sticky boom boom.
Neyse tamam.
You stink up of a fall.
Yalnız Tommy Vercetti'nin oyunda dövüş mekanikleri harika. Çok ünlü bir mafya ailesinin çocuğu olduğu için gerçekten harika dövüş mekanikleri. Dur şu arabayı çalayım.
But don't be a wise guy.
Crazy fool. Nice lady feet frowning too, because only God knows
Oo, çok nostaljik bir araba gerçekten.
ghetto living second rate, and your eyes will sing a song of deep hate. The places you play and where you stay looks like one great big alleyway. You'll admire all the number book takers, thugs, pimps, and pushers, and the big money makers, driving big cars, spending twenties and tens, and you wanna grow up to be just like them. Smugglers, scammers, burglars, gamblers, pickpockets.
Arabanın ön tamponunu bıraktım oraya.
I'm cool, I'm no fool, but then you wind up dropping out of high school.
Evet. G T A Vice'de çok normal bir gün.
All non-boy, stick up kids, but look what you done for eight year bid.
Dur, ar arkalarında tabanca var mı? Yok.
Now your manhood is took and you're a Maytag. Spend the next as an undercover fag being used and abused, served like hell to
Aa dur dur. Polis var, dur. Bir yıldızlı polis de şimdi, o yüzden o beni o yüzden o beni yakalamadan önce şöyle yapayım.
was lost. But now I sing a sad, sad song. How you live so fast and so young.
Ya. Ezip tabancasını alacaktım ya, neyse. Bu arada arkadaşlar bu oyun artı on sekiz olmasına rağmen ben e, G T A oyunlarından etkilenmiyorum. O yüzden artı on sekiz olmasına rağmen etkilenmediğim için oynayabilirim. Zaten G T A oyunlarını çoğu çocuk oynay- oynuyor. Ve ben de bunun sadece bir oyun olduğunu bildiğim için oynayabilirim. Hiç de etkilenmiyorum yani.
Dur iki dakika. Şuradan bir silahçı bulalım. Yakınlarımızda bir e, silahçı var mı? Şurada bir tane var, dur. Neden konum işaretleyemiyoruz? Ha dur. İşaretledim. Okey. Bir araba çalıp oraya gitmemiz lazım şimdi. Aa, taksi. Taksi.
My wife will kill you.
Taksi çaldık. Nereden gidiyoruz? Konuma göre gideceğim şimdi silah. Çünkü silah almamız lazım. Ha dur, motorla gideyim. Deniz değil. Tommy Vercetti denize giremiyor ya. Adam çıkamadı.
Future, not the past. When you have great hair, people know you're a winner.
Evet arkadaşlar, siz hiç beklemeyin diye ben direkt e, geldim silahçının önüne.
Sissy spritz may cause dry mouth, dilated pupils, paranoia, heart.
Dur bir çıkayım motordan. Evet. Evet arkadaşlar, siz hiç beklemeyin diye ben direkt geldim silahçının önüne ve size bağladım. E, evet şimdi buradan bir tabanca alayım, iki üç tane. Zaten paramız bol bu oyunda. Esselamun aleyküm abi şimdi. Pistol boş ver. Maç boş ver. Pompalı iyi. E, peki üstteki tabancaları alabiliyor muyuz? Abicim üstteki tabancaları niye alamıyoruz? Neyse.
Wait up, my friend.
O zaman ben bir pompalı tüfek bir de Kroger'den alayım. Şunu bir satın al. Evet aldım. Bir de şunu satın al. Ona gerek yok. Evet. Bütün lazım olan tabancalarımı aldım. Bir tane şöyle aldım. Taramalı. Bir tane de pompalı tüfek aldım. Ama pompalı tüfeğin mermisi çok iyiymiş. Bir de bu pompalı tüfek tek mermide insanı öldürüyor ya. Neyse tamam. Polis dur.
Hey, Caddy, get over here.
Şimdilik emanetleri saklayalım.
This is what I call the hot burnout.
Emanetleri emanetleri.
The shot was enough for my bones. Damn, these clubs keep getting
Very interesting. Of course, it's not a cheap pastime, but I think
Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutlar.
good thing.
Aa, helikopter pisti. Ama helikopter yok. Yoksa çalardım. Aa dur, aklıma bir şey geldi, dur.
Ya pompalıyla nişan alamıyoruz, dur. Abi keskin nişan çok iyi. Şu gemilerden bir tanesi sıkacağım mı?
I think I lost my place.
Uçak.
Oye,
Uçak değil.
Somebody tell me where to go.
espabilate, wake up, sonny boy. Where is El Café Robaina?
Ya R P G'yi de alabilseydim. Abim niye duman çıkmıyor senden? Neyse tamam. Niye ölmüyorsun abicim? Öl lan. Ha tamam. Oha üstünden bayağı para çıktı. Gidip alayım.
Sir, you must stop now.
Does anyone know who it was?
How you playing?
I am an officer of the law. Stop!
Can you tell me where my boy has gone? Where am I? Something is right.
Aa dur dur dur. Lan cebimden çık.
Where the hell is my yacht?
Oha ne kadar tabanca oldu. Ne kadar fazla tabancamız olduğuna bak. Ama arkadaşlar bunların hepsi sadece bir oyunluk. Yani bu diğer G T A oyunlar gibi değil.
Somebody tell me where to go.
Where am I? ¿Dónde estoy?
Aa bir tane daha adam öldürmüş. Lan parası gitti gelir gelmez. Puh. Neyse.
I've heard it all before, pal.
I see him.
No place for a lady to walk.
How you get it?
He's mine.
Şey patlamış olabilir mi? Hani birkaç dakika önce bir tane tekneye sıkmıştım. O patlamış olabilir mi? Olabilir.
Think I'm joking?
Gerçekten.
I'm bored of you, asshole.
Pompalı mı birader bu? Tek kurşunu nasıl öldürdü? Aa dur tekrardan devam edeyim şuna. Şöyle denizin biraz yakınına gideyim. Ya pompalıyla nişan alamıyoruz ya. Neyse pompalıyı polisler için saklayayım. Zaten tek mermide öldürüyor ya. Hadi. Lan duman falan çıkması lazım şu an. Bir şeyler patlıyor ama yani ben... Aa, okey.
Give up, you prick.
Abicim koluna sıkıyorum. Gerçi damarına sıkıyorum. O yüzden ölmesi normal. Artık pompalıyı devreye sokabiliriz herhalde.
Boring as the other guy.
Tek kurşunla.
Wasted, bro.
Lan niye şey yap?
What's your wife doing?
Öldü lan. Öldü. Aa ölünce böyle kancı geliyor. Bu çok iyi.
Oo, çok sevdiğimiz bir havadır. Gerçekten. Bak, bütün silahlar sıfırlanacak. Bak, bütün silahlar sıfırlanıyor. Olsun, bir şey olmaz.
Think enough grease is in that hair?
I'ma get my union on you. Yo, stay away from me, bro.
Motor varsaydı keşke. Ah, dur dur. Lan niye yumruk arıyorsun?
My gear.
You drive like
Bas bas. Koy yumruğu geç. Woohoo, tek tek üzerine gidiyorum.
Back by popular demand, it's me, Mister Magic.
Woohoo.
If we're breaking the rules, then how come you can't catch me?
Oha.
You can't find me. I know why, cause it's magic.
Lan geri dön.
Yeah, yeah, Super Rockin' Mister Magic holding it down.
Ha tamam.
Now, you want a commercial break? You want to pay some bills? Well, we have none for you. Wild Style is my radio. We have no advertisers, no station heads. I'm telling you, all we do is play music. Super Rockin' Mister Magic going down. A little more rap music and some electro for you too now.
Uçak lan. Lan oğlum tabancam yok zaten uçağı bir. Arada sıra arada sırada konuştuğum için attım kabloyu. Esselamun aleyküm, ben bunun petrolünü dolduracaktım kardeş. Hı, olmadı. Lan burası neresi? Dur. Oo, güzel bir yere gelmişiz.
I didn't expect to see you here.
Oğlum niye polis peşime düştü? Burası premium insanlara ait bir yer mi?
I hope for your sake I don't catch you.
Yüzemiyoruz da burası kötü kaldı.
Where is this?
Lan kötü olun, üstümde tabanca da yok. Yoksa hallederdim ya bir şekilde.
Adam uçtu birader.
Did you forget you're driving?
You a man? I see him. He's going down right now.
I'm after him.
That asshole's mine.
Stop after
Move in. I got your back.
I see him.
I'm on him.
Lan! Adam gözlerimin göz, gözümün önüne atacak.
I hope you like I want ten minutes alone with this ass.
Helikopter geldi ya. Üç yıldızlı olunca helikopteri sıkacağım, helikopter patlasın diye. Havada.
I need a few drinks. You got a few bucks?
Yok bu kadar yumrukla yeter.
Doing?
Oo sen baya baya bir suikastçıya benziyorsun birader.
Sir, you must stop now.
Piston. Okey lan piston. Dur lan şuradan bir can kazanalım. Okey yüz elli oldu canımız. Üstünde para yok.
I'm going after him.
Lan tabanca Allah kahretmesin. Dur dur dur. Lan üstündeki tabanca. Lan.
I'll chase you, but I got too many donuts.
Lan benim ikiniz de ölmüş. Tamam pistonunuzu alayım.
I see him. I'm going after him.
Adam oradan da ateş eder abi.
I see him.
Yemin ediyorum helikopter geldi. Neredesin lan helikopter? Kardeşim helikopter. Ben de ölmeyeyim de sonra helikopteri de sıkarım. Lan! Allah kahretmesin. Tabancam yok. Öldüm. Oğlum lan. Lan oğlum öleceğim birazdan lan. Uf. Tam helikopterin geldiği zaman mermim gitti ya. Dur.
Helikopteri gördüm. Gördüm helikopteri, dur. Hemen şuna tıkla. Lan nerede? Hemen gördüm o helikopteri. O helikopteri ben gördüm. Hemen hiç kimseyi ezmeden
Crazy son of a bitch, slow down!
gidelim güzel güzel. Ama biraz da hızlı olmamıza. Ama trafik kurallarına uyarak bir N P C olmamıza da gerek yok. Ya burada neden hiç bir, bir helikopter olmuyor ya? O nasıl bir ses? Arkadaşlar ben şimdi kamerayı kapatacağım. Bekleyeceğim. Helikopter gelsin diye. Birkaç dakika bekleyeceğim. Eğer ki gelmezse tekrardan açacağım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar yaklaşık beş dakikadır falan bekliyorum ama hala gelmedi helikopter. O zaman sağlık olsun. Çekelim gidelim.
We totally need to find a phone and get limo service. Oh my god. I can't believe him.
Ya güneş çok belirgin. Keşke bazukamız olsaydı ya. Atardık, ne olacağını görürdük.
Keep moving unless you want to see my finger.
Dur. Şu uçağı takip et. Göremiyorum ki. Biraz bekleyeceğim. Biraz bekle, bekle, bekleteceğim sizi arkadaşlar. Çünkü o helikopteri takip ediyorum. Hatta ve hatta dur helikopterden. Helikopterlerin böyle park ettiği bir yer var mı diye bir bakacağım. Lan Alex. Bak. Bakacağım. Ya niye yok ya? Bir de bütün odalar açık galiba. Ya oğlum niye yok? Niye yok ya? Uf. Dur bari sinema salonuna falan gidelim. Sinirim bozuldu.
Where the hell is my yacht?
Yoksa uçak falan mı gidelim?
Into my car, what I did to sonny boy.
Uçak helikopter falan mı gidelim?
Are you going to party?
Back. Uh,
I
This is not.
You think you are, man?
Hayır yani açılabilen bir mekan falan varsa girelim diye diyor bakıyorum. Ama yok. Abi bu oyunun en sevdiğim yanı yani seksenleri o kadar iyi yaşatıyor ki.
Thinking bitch, idiot.
Aa dur şuraya bakacağım.
Can the person or persons responsible for the nasty mess in the canteen please make themselves known?
Dur şuraya bakacağım.
Oh my god, we are like so lost.
Aa girdim sonunda içeriye. Aa içerisi gece kulübü. Esselamun aleyküm. O çok renkli lan.
Are you going to the party? Excuse me.
Uh, uh, yeah. Dans edemiyorum neyse. Ee, ben de bir içecek alayım bari.
Give me a little respect.
Where did you get that jacket?
You got no I need these hands to clap.
Have you ever played in the snow?
You're nobody. You can't escape
Are you going to the party? Excuse me.
Neyse tamam böyle gö burayı gör.
How much cash?
Neyse gördük eğlendik. Şimdi çıkalım.
I just wanna dance. I got moves.
We totally need to find a phone and get limo that place.
Şimdi çıkalım. Ve film izlemeye gidelim.
Oh, Oh, you don't not hit me, jerk.
Are you next week?
Hello. Loser.
Somebody tell these to go.
You in big trouble.
Evet gidiyoruz şu anda. Hatta durun. Ben bunu aynı şekilde yapayım. Sizi hiç bekletmeyeyim. Ben sinema salonuna geleyim film izleyelim. Yani izleyebiliyorsak. Eğer kapalı değilse. O zaman görüşürüz, bay bay. Geldiğimde siz tekrardan kamera açacağım. Arkadaşlar geldim ve açık. O zaman biz bir bakalım içeriye nasıl bir yermiş. Burası neresi be? E tamam aynı yerdeyiz, dur.
Don't push the
Allah Allah neyse. Biz bir girelim içeriye eğer.
Aa bakın film stüdyosu. Oo çok güzelmiş lan. Köpek balığı. Şu an burada bir çekim yapılmıyor ama yapılıyordur muhtemelen. Normalitede. İyiymiş he. Hakikaten. Evet arkadaşlar, bugün bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber efsaneler efsanesi G T A Vice City oynadık. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz görüşürüz. Bay bay canlarım ciğerlerim.